Well, I really thank you, both of you, and uh, for your opening statements and answers.
İkinize de teşekkür ediyorum açılış konuşmalarınız ve yanıtlarınız için.
Uh, so uh, I would like to turn to the floor for their comments and questions.
Şimdi e, sözü belki katılımcılara verebiliriz.
Um,
E, yorumu veya sorusu olan varsa.
any comments, questions?
Var mı yorumu veya sorusu olan kimse?
Please, you first.
Buyurun.
Please. Please also identify yourself.
Kendinizi de tanıtabilirseniz çok seviniriz.
Okay, I am Dilara, and firstly I would like to thank to all of you for the uh, perfect contributions.
İsmim e, Dilara. Hepinize teşekkür etmek istiyorum e, katkılarınız için.
Uh, my question is uh, actually general.
Benim daha genel bir sorum var.
As you know, uh, there's such an hostility between uh, all countries, and we also give impo uh, importance and we also give example for this, like Ukraine and Russia.
Bildiğiniz gibi bütün ülkeler arasında e, hasmane e, yaklaşımlar olabiliyor.
There's an ethnic hostility between uh, from these countries from the past, and it's still going in today.
Örnekler de verdiniz. İşte e, Rusya ve Ukrayna arasında da var mesela. Bu ülkeler arasında geçmişten gelen bazı etnik e, çatışmalar var.
But there is also still ethnic conflict between the Palestine and Israel from the uh, past, and it still continues.
Bunlar hala devam ediyor. Ama Ama Filistin ve İsrail arasında da etnik bazı e, bazı çatışmalar var.
But when we compare and when we examine the situation, we see that the uh, Western, uh, the governments in West, uh, the, when there is a such a case event and come through, they said that it is very much uh, hurtful and it should be uh, pre- prevented.
Yıllara dayanan ve devam ediyor. Bu durumu karşılaştırdığımızda ve incelediğimizde şunu görüyoruz ki Batı ülkelerindeki hükümetler böyle bir olay olduğunda bu tarz çatışmaların önlenmesi gerektiği e, yaklaşımındalar.
And there's such a case. I mean, uh, the uh, government in West, when there's such an event happen and come through, they said that uh, it shouldn't be.
Batı ülkelerindeki hükümetler böyle bir olay olduğunda, gerçekleştiğinde bunun olmaması gerektiğini söylüyorlar.
But when uh, there is such an event uh, come through when between Palestine and Israel, they shouldn't do anything.
Ama mesela Filistin ve İsrail arasında böyle bir şey olduğunda hiçbir şey yapmıyorlar.
Why this is the case? I mean, when we compare this situation, this is so similar between each other, but there is no such a huge uh, activities from coming from the West.
E, kimse hareket etmiyor. Yani bu aslında Ukrayna-Rusya arasında olan olayla Filistin'le İlistin, e, İsrail arasında olan durum birbirine benziyor ama Batı e, hükümetlerinin yaklaşımı birbirinden
What do you think about this? Thank you for your answer for this.
Uh, would you like to uh, answer the uh, young ladies first?
dağlar kadar farklı. Bu konudaki görüşünüz nedir acaba?
I'd like to give you the opportunity, but I will certainly, uh, this only reinforces that there's a double standard, that there's an
Please, please.
Tabii bir e, çifte standart olduğu belli.
erosion of the mechanisms that uh, have been put in place since World War Two to uh, deal with international uh, relations, and that uh, there is a lack of um, a moral uh, justification.
İkinci Dünya Savaşı'nda ortaya konulmuş bazı mekanizmalar var, uluslararası ilişkileri yöneten mekanizmalar e, ve e, hani ahlaki e, gerekçelerin nasıl olduğunu biliyoruz.
Uh, undoubtedly, when uh, there is a reluctance to call for a ceasefire, when there is a uh, inability to define what is happening for what it is, when there is uh, thirty thousand counting, when we continue to count uh, casualties uh, among women and children and civilians, and there is no indignation and outrage, and there is lack of empathy in one case and excessive uh, solidarity with another.
Bir çekimserlik var, yani kimse istemiyor ateşkes, ateşkes demek istemiyor ya da olan şeylerin e, olan şeyleri net bir şekilde söylemiyorlar. Yani e, her gün İnsanlar ölüyor, çocuklar ölüyor ee, ama bir empati yok ortada. Kimse kızmıyor, kimse sinirlenmiyor.
This is all uh, the erosion of the credibility of the world uh, uh, rule-based Order uh, and a selectivity depending on uh, affiliation, depending on uh, political interests.
Ee, hani bir e, işte dayanışma bile sergilenmiyor. Bu da aslında bir e, dünya düzeninin erozyona uğradığını gösteriyor bize. Burada tabii ki işte siyasi çıkarlara, siyasi bağlantılara bağlı olarak e, durumlara yaklaşımlar farklı farklı oluyor.
Uh, and this is a very dangerous situation that will have ramifications and will uh, lead to a, a lack of understanding, a lack of ability to, uh, to resolve issues, whether political issues or whether uh, issues of a more general nature, uh, climate change, the challenges associated with climate change, and all other uh, multilateral uh, situations, uh, because the sense of uh, injustice and lack of consistency will always cast shadows of doubt on the uh, justifications and the motivations that are governing uh, state relations.
Bu çok tehlikeli. Çünkü bunun sonucu artık anlayış yok. Birbirimizi anlayamıyoruz ve sorunları çözme konusunda bir yaklaşım yok. Ee, da genel konular olsun, siyasi konular olsun, iklim değişikliği olsun. Diğer herhangi bir sorun için uygulanabilir, e, bahsedebiliriz bunu. Çok taraflı durumların çözülmesi konusunda bir istek yok, kararlılık yok. Çünkü adaletsizlik var, tutarsızlık var. Bunların hepsi e, şüpheye e, neden oluyor, gölge düşürüyor bu e, çözümlere, bu çalışmalara ve devletler arası ilişkilere.
Thank you. Uh, before receiving further questions,